Yalnız yaşayan hanımlara yaren oluyorlar yani.
Ümran Hanım'ın kedisini Ayhan Bey sokağa atmış ve görüyorsunuz toz tomur içerisinde ve sokakta yaşamaya başlayan Ümran Hanım'ın kedisi adeta herkesi şok etmiş durumda. Çünkü Ayhan Bey bu kediyi hiç istemiyordu. Ümran Hanım'ın kedisini bugün aldı ve sokağa attı. İşte o kedinin en son hali adeta Ümran Hanım'ı çileden çıkardı. Çünkü bu kedi yıllardır Ümran Hanım'la beraber yaşıyor ve oldukça sevecen bir kedidir. Hani senin yavruların?
Baba Caddesi'nde orada eskiden 101 vardı ya. Orada spor salonu var. Orada da olabilir. Mumcu Baba'nın yukarısında. Hani eski, ta çok önceden 101 vardı orada, biliyor musun?
Pis, pis, pis.
Şu benim gittiğim yoldan aşağı inerken. Orada pazarı da açarız.